beş, on iki, on üç, sekiz, on beş, on yedi, yedi, yirmi dört, yirmi beş. Ha bunların katları da olabilir. Mesela şurada yedinin iki katı. O zaman yirmi dördün iki katı, yirmi beşin iki katı. İşte üçün üç katı, dördün üç katı, beşin üç katı olur. Oradaki denge bozulmaz. Pisagor'dan dolayı. Mesela şurada örnek elli altı var. A B C D karesinin alanı doksan santimetre kare ise x nedir? Şimdi karenin bütün kenarları eşit değil mi? Bak, eşit değil mi? Önce bir kenarını bulacağız. Yani şu kenarını bulacağız. Şurayı. Şurayı nasıl buluyoruz?
Hocam karekökünü alıyoruz. Kök doksan oluyor.
Evet. Karekök doksan eşittir. Ne olur? dokuz çarpı on.
Kök dokuz.
dokuz dışarı üç diye çıkar. üçün karesi dokuz. üç kök on. Şurası. Yani kök doksan aslında çıkarmaya da gerek yok. Hani karekök tekrar edek diye söyledim. Yoksa çıkarmaya gerek yok. Şurada ne uygulayacağız? Burada bir diklik var. Dik üçgen. Dik üçgen. Dik üçgen varsa ne var? Pisagor var.
Yok.
O zaman ne olur? üçün karesi artı x'in karesi eşittir kök doksanın karesi.
dokuz.
Şimdi kök doksanın karesi oldu mu ne oluyor? Bu karekökler birbirini götürüyor. üçün karesi dokuz artı x kare eşittir doksan. dokuzu bu tarafa at. seksen bir eşittir x kare. Her iki tarafın kökünü al. Hangi sayının karesi seksen bir? dokuzun.
Kök seksen birin.
Evet, mantık bu. Kolaydı zaten. Şimdi bunları gördünüz mü okulda? otuz, altmış, doksan, kırk beş, kırk beş İkranur.
Evet hocam, gördük biz.
Hocam biz açılarına göre görmedik.
Şimdi daha demin söyledim ya zaten aslında. Daha demin çizdim ya. İkizkenar dik üçgen x, x, x kökü. Bunlar ezber kalıp. Ha, zamanla soru çözdükçe artık aklına oturuyor. İşte şuraya üç ver. Burada üç olur. Çünkü ikizkenar. O zaman burası üç kök iki olur. Hipotenüs. Burada da öyle demiş. İkizkenar dik üçgenerde hipotenüs. Dik kenarların uzunluğunu kök iki katına eşit. Şimdi otuz altmış doksan üçgeni popüler. Lisede de çok karşına çıkacak. Ee, fizikte falan da da var. Evet. doksanın karşısı yani hipotenüs iki x'e, otuzun karşısı yarısı iki x'in. iki x'in yarısı ne? X. altmışın karşısı otuzun karşısının kök üç katı. Mantık bu. Şuradan bir örnek yapalım. Daha iyi pekişsin.
Evet, şurası mesela. Bir aşağıdaki şimdi. Şuradan kopya çekin. Şimdi altmışın karşısı beş kök üç. Yani x kök üç. O zaman x kök üç ise x kök üç ise x ne olur? Bakın beş olur. E, otuzun karşısında x vardı. Yani şu b olan kısım beş. O zaman a olan kısım on. A artı b on artı beş on beş. Mantık bu. Pisagor'dan geliyor. Mesela işte şuraya da x de x'in karesi. Buradaki x'in karesi. Diklik var ya burada. Kaç tane x kare oldu? iki tane. Neye eşit? altının karesi otuz altıya. Her iki tarafı ikiye böl. otuz altıyı ikiye böl. on sekiz. Her iki tarafın kökünü al. X eşittir üç kök iki. Mantık bu. Evet. Üçgen eşitsizliğinde B açısı doksandan büyükse x'in alabileceği değerler nedir? Bak üçgen eşitsizliği yine uyguluyoruz. Bunu da söylemiştim ama yine tekrar edelim. Neydi? Üçgen eşitsizliğini yazıyorsun burada. on beşten sekizi topla yirmi üç. on beşten sekizi çıkar yedi. Bu kalsın. Aynı zamanda şurada sana doksan dereceden büyük derse normalde doksan derece olsa ne olur? Ne üçgeni var? Şurası dik olsa. sekiz, on beş ne üçgeni var Efe? on yedi vardı. O zaman x on yediye eşit olmalı. Ama bura doksandan büyük olduğu için karşısındaki x de on yediden büyük olacak. O zaman yediden değil on yediden büyük. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçe kadar. Alabileceği değerler bir, iki, üç, dört, beş tane. Mantık bu. Var mı anlamayan bu soruyu? doksandan büyükse ne yaptık? sekiz, on beş, on yedi gibi aldık. on yediden büyük, yirmi üçten küçük aldık. Üçgen eşitsizliğiyle Pisagor'u uyguladık. Bu konuya geldiniz mi? İkranur. Koordinat düzleminde Pisagor bağımlısı.
Evet hocam, bunu da geçtik biz.
Biz buralara geçtik aslında.
Ya koordinatı zaten daha önceden görmüştünüz. Şimdi mesela koordinat neydi? İşte x ekseni, y ekseni. Şöyle bir tekrar etmek için söylüyorum. ikiye üç mesela. Şu nokta. İşte ikiye iki. Şu nokta. İşte ne yapıyorsunuz burada? Bak şunu yapıyorsun. Mesela buraya A olsun, buraya B olsun. A B arasındaki uzaklığı bul mesela. Sallıyorum. Şimdi A B arasındaki uzaklık dümdüz çizdiğim şu şekil değil mi? Evet. Bunu ne yapacaksın biliyor musun? Bak şuradan çek. Dik üçgen yap. Bak dik üçgen yaptım.
O zaman şu uzunluk ne şuradan şuraya kadar? Karşısında üç var. üç. Şu uzunluk ne? Karşısındaki iki kadar. iki, beş. Ondan sonra şu uzunluğa bak. Şuradan şuraya ne var? iki var. Buradan buraya da iki var. dört. O zaman x dersin. Ne oldu? Dik üçgen varsa Pisagor uyguluyorsun. X'in karesi beşin karesi artı dördün karesi. Bu kadar. Anladın mı Yağmur?
Tekrar anlatır mısınız?
Şimdi burada ne var? Şöyle bir şey alayım. Bir dakika, nerede? Şimdi mesela şuraya aldım. Şuradan aldım. Çektim. Koordinat. Şimdi bir koordinat çekiyorum bak. Mesela şöyle. Ben buraya A noktası dedim. Buraya da B noktası dedim. Bir daha çizeyim. Bunun rengini de değiştirelim. Ha, yok. Evet bak. A'dan B'ye olan uzunluğu şöyle bak. Buraya aldım ben elime o çizgiyi. Şurası uzunluk. A ve B noktası arasındaki uzaklık bu olmuyor mu? Dümdüz bir çizgi. Dümdüz bir çizgi oldu, çektim.
Evet.
Şimdi şöyle yapacağım. Şu kısmı uzatacağım bak. Şu kısmı uzatıp dik üçgen yapacağım bak. Uzattım. Şuradan da şunu uzattım. Gördünüz mü dik üçgeni? Gördün mü? Gördüm.
Gördüm hocam.
Evet. Şuraya ne yap bak. Şu kısım bak. Şu kısım şu kısım ne? Dik üçgen. A bak ne oldu? Şunu şuradan çizelim şöyle. Şurası dik. Şimdi şuradan şu noktadan şu noktaya kaç birim var? Şimdi buradan aşağıya kaç birim var? Karşısındaki iki kadar. iki. Buradan aşağısına ne kadar? üç birim var.
Üç.
O zaman burası beş birim oldu. Şimdi şuradan buraya gel. Bir de buradan buraya gelmem lazım. Şurayı bulmam için. Buradan buraya üç birim var. Buradan buraya da iki birim var. beş oldu. O zaman sen buna x dersin. Dik üçgen ya burası. X kare eşittir beşin karesi artı beşin karesi. Yani beş kök iki.
Beş kök iki.
Evet, altmış dördüncü soruyu uğraş şimdi. Ondan sonra birkaç attığınız sorulara bakalım, bitirelim.
Evet, cevaplar geliyor. Hadi Efe yapıyor musun?
Ha, B iki birmiş.
Evet, beş diyen var. yedi diyen var.
Ben de yedi buldum.
yedi mi buldun?
Yok.
Evet, nasıl yapacağız? A noktası. A noktası nereymiş? Eksi ikiye iki. Yani eksi iki. Şimdi bu x'i temsil ediyor. Bu y'yi temsil ediyor. Değil mi?
Ne?
X'i temsil ediyor. Y'yi temsil ediyor. Ondan sonra bunların ortak yerine bakalım. Şurası. Şura A noktası. Öbürü de ikiye bir. ikiye bir. Şu nokta. Bunları birleştir. Kavuştur bunları. Şöyle. Şuradan da şuraya dümdüz bir çizgi çek A'dan B'ye. Ne oldu dik üçgen? Gördünüz mü? Şimdi şura ne? bir birim. Bura ne? iki birim. Nereden anlıyorum? Bak şu yükseklik. Karşı tarafta var ya bunun karşısı. Şuradan şuraya geliyor. Şuradan şuraya. Şuradan şuraya ne geliyor? iki birim. Buradan buraya ne geliyor? iki birim. Şurası ne? iki, bir daha üç birim. iki, iki daha dört birim. E bura dik. Şöyle çek. üç, dört, beş.
beş.
Evet, anlamayan var mı? Esma anladın mı hatanı? Sen de ne bulmuştun?
Ben yedi bulmuşum ya, ben şu biriminde hesapladım. Şurayı aldım.
Nasıl buluyorsun? Pisagor almadın mı? E, Pisagor'da yedi çıkamaz ki, imkansız.
Hayır şeyi, şu yolun toplamını şey olarak söyledim.
Evet. Ama A'dan B'ye olan soru diyor. Bak, karıncanın alabileceği en kısa yol dediği düz olan yoldur. Mantık bu. Evet. Başka ne var? Var mı anlamayan? Geçeceğim yoksa. Geçtim. Mantık buydu zaten. Şurada birkaç sorunuz var. Onlara bakalım. Kim atmıştı bana soru?
Ben bir tane atmıştım hocam.
Neydi senin numaranın sonu ya?
on altı sıfır sekiz.
on altı. Dur bakalım. Hemen bir açayım o soruyu.
Var mı yapamadığınız soru? Başka.
Hocam benim var, yapar mıyız hocam?
Hocam ben yapamadığım soruları WhatsApp'tan göndermiştim. Bir onlara baksanız olur mu?
Bakalım. Açılırsa tabii. WhatsApp iyice saçma oldu ama. Hı. Açıyorum.
Hocam benimkilere de bakar mıyız?
Bakarız inşallah. Bir dakika şunları halledelim de. Evet. Kim atmıştı bana ya? Bir daha yazsaydı keşke daha iyi olurdu. on altı sıfır sekiz evet gördüm. Şu soru. Hemen göstereyim.
Hocam bir doğrusal denklem bir de top sorusu.
Bu değil mi?
Ha yok hocam, bunlar değil.
Hocam bu benimki.
Tamam bakalım. Bir kırtasiyede kırmızı kalemler şekilde gördüğü gibi dörtlü pakette, mavi kalemler altılı paketler halinde satılmaktadır. Aşağıdaki görselde dörtlü ve altılı paketler verilmiştir. İnelim. Yiğit her paketten en az bir tane olmak üzere rastgele toplam on paket kalem satın alınmıştır. Tamam. Şimdi bir dörtlü paket var. Bir altılı paket var. Rastgele diyor bak. Her paketten en az bir. Yani önemli bu. Dörtlü pakette alabilir. Altılı paket de alabilir. Ama hepsini dörtlü alıp altıdan almama olmuyor. Ya da hepsini altıdan alma olmuyor. En az bir tane alacak. Yani atıyorum on paket var ya, bir paket buradan alsa dokuz paket buraya. iki paket alsa sekiz paket. Yani buranın sıfır paket, buranın on paket alma ihtimali yok. En az bir tane alsın. on paket. Paket olarak bakıyoruz. Buna göre Yiğit'in satın aldığı toplam kırmızı kalem sayısının toplam mavi kalem sayısından fazla olma olasılığı kaçtır? Şimdi neydi olasılık konusu? İstenen bölü tamamı. Olasılık. Ne isteniyor soruda? Değil mi Cemre? İstenen bölü tamam. Bunların üzerine durmuştur. Ne isteniyor? Toplam kırmızı kalem sayısının toplam mavi kalem sayısından fazla olma olasılığı. Yani bunun bundan fazla olma olasılığı kaçtır?
Denklem sistemini kullanma.
Hocam şöyle yapabilir miyiz? Mesela dokuz tane e, sonra sekiz, yedi, altı, beş diye götürsek e, her iki paketten de aldığını.
Ben denklem sistemini öneriyorum sadece. Biri de x, işte o diğerine on eksi x vesaire, onları ipucu da verdim. Evet hadi cevaplar gelsin yavaştan. Diyeceğim ama biraz hızlanın. Çok uzun bir soru değil. Yapmanız gereken şeyler belli.
Hocam ben yap. <clears throat> Hocam ben yaptım.
Tamam. Denklem sisteminde yapmak daha mantıklı herhalde. Ya da şey de yapabilirsiniz. O diğer türlü. Buldun mu İkra?
Yok hocam, ben bulamadım.
Çok farklı cevaplar söyleyenler var. A var, D var, C var. Bir B'yi söylemediler.
Benim
Şimdi şöyle diyorum o zaman. Ben buraya X diyorum. on paketli toplam. Ben buraya da on eksi X diyorum. Paket olarak. Şimdi toplam kırmızı kalem. Şimdi kırmızı kalemden ne kadar var? dört ile X'i çarpmam lazım. Bir pakette dört varsa X pakette ne olur? dört x. altı ile on eksi x'i çarpacağım. Çarp altmış eksi altı x. Bu da ne? Bu dört x kırmızı. Mavi ne? altmış eksi altı x.
Şimdi fazla olma olasılığı dediği ne? Yani dört x'ten neyi çıkaracağım? altmış eksi altı x'i çıkaracağım. Bölü istenen de bu. Tamamı ne? Toplamı. Yani toplamı ne? dört x artı altmış eksi altı x. Toplam kalem sayısı. Şurayı bir yapalım. Bir şey çıkacak mı? dört x. Şimdi bu eksiliği dağıt şöyle. dört x eksi altmış artı eksi eksi çarp artı altı x. on x eksi altmış bölü altmış eksi iki x. Bunu soruyor. Bundan sonra ne yapacağız? Acaba on x eksi altmış bölü altmış eksi iki.
Hocam on eksi ile altmış sadeleşecek mi hocam?
Yok, olmuyor öyle. Öyle seni sadeleştirmen olmuyor.
Arada eksi olduğu için olmuyor.
X'i bilmiyoruz ki. Hadi bırak, ortak parantezi de alamadık orada.
Hocam benim dediğim gibi yapsanız mesela e, dörtlü paketten bir, iki, üç, dört, beş, altı diye sıralasanız altıdan da e, dörtlüye göre sıralasanız.
Hı. Şimdi bak. Tamam. Burada yaptık. Şimdi istenen bu ya. Fazla olma olasılığı. Evet. X'i şuradan bulacağız. Bak. Kim kimden büyük? dört x kimden büyük olacak? Şimdi şu dört x değil mi? Bura altmış eksi altı x değil mi?
Hocam o zaman küçük olma olasılığı
Kim kimden büyük? Kim kimden büyük? dört x büyüktür altmış eksi altı x. Hangi cümleyi yazdım? Fazla olma olasılığı. Şunu yazdım. Şimdi bu bizim sonucumuz, olasılığımız. Bu doğru. İstenen bölü tamamı. Bak, istenen bölü tamamı. Şu kuralı yaptık. Şimdi şuradaki fazlalığı ne yapacağız? Bunu bu tarafa at. on x büyük altmış. Her iki tarafı ona böl. X büyük altı. Bulduk işte. Çıktı soru.
ona kadar olan bütün şeyler
Evet. X ne olabilir? yedi olabilir. sekiz olabilir. dokuz olabilir.
on olmaz.
on olmaz. Neden? Çünkü bir tanesi on olmayacak. Seçim yapacaksın. Şimdi heh,
Hocam şey şu ve şu nereden geldi? Şu cebirsel ifadeler.
şuradan yaptık ya, dört ile x'i çarptık. Ya o belki kullanmayabiliriz de. Ha, ama bunları biz şeyden yapıyoruz. E, denklemde. Denklem sisteminde. Biz buna x paket dedik. Bura on eksi x paket olur toplam. E, altılı paketse altı ile çarpman lazım. Dörtlü paketse dört ile x'i çarpman lazım. Oradan geldi yani. İkisinin farkını aldık, bir de topladık. Ama şimdi önemli olan kısım şurası. Şimdi x yedi olabilir, sekiz olabilir, dokuz olabilir.
Buradan gittik yani büyükse. Şimdi fazla olma olasılığı kaçtır? Şimdi üç tane durum var. Ama tüm durum ne? Tüm durum dokuz değil mi? Bak istenen durum ne? Şunu yapmayacağız işte. Ben bunu öyle ya bir yazdım da belki çıkar diye bir şey. Şimdi kaç durum var istenen? X'in yedi olabilir, sekiz olabilir, dokuz olabilir. üç durum var. Tüm durum ne? Tüm durum. Şimdi seçiyoruz ya. Ne bu? Kırmızı, mavi. Şimdi toplam on tane seçeceğiz ama buraya sıfır veremem. bire dokuz, ikiye sekiz, üçe altı, dörde beş, beşe beş, altıya dört, yediye üç, sekize iki, dokuza bir. Bu nedir?
Hocam orada niye üçe altı verdik?
Tüm durum. He?
Yukarıda niye üçe altı verdik?
Değer veriyoruz işte. Bir tane olursa dokuz tane olur. bir, dokuz daha. Kırmızıya bir tane desen bir paket. Bir paket. Maviye dokuz demen lazım. Anladın mı Efe? Kırmızıya iki paket desen maviye sekiz dersin. Toplamı on ya. Şimdi dokuza bir. Neyi almadık? sıfır. sıfıra on almadık.
Üç, altı, dokuz ediyor.
Ya şurası yanlış yazdım ya. Şurası evet. yedi olacak. üçe yedi, dörde beş, beşe beş falan filan. Kaç durum var? bir, say bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz durum var. Tüm durum ne? dokuz durum. Tüm. Yani ne? Normalde ben diyor ki bak adam sana şunu söylüyor aslında. Böyle yapsak daha iyi. Şu yaptığımız denklem sistemini boş verin. Onu e, şey belki kullanılıp çıkabilir mi diye yaptım. Olmadı. Şimdi şöyle bire dokuz. Hani sıfır al, almıyor ya en az bir tane alacaksın diye. sıfır alamazsın. sıfıra on. En az bir tane alman lazım. bire dokuz, ikiye sekiz, üçe yedi, dörde beş, beşe beş, altıya dört, yediye üç, sekize iki, dokuza bir dedik. Kaç durum var? dokuz durum. İstenen neydi? Şurası önemli işte denklem sisteminde. Ben buna x paket dedim. Buna on eksi x paket dedim. Altılı olduğu için burada denklem sistemini söyledim ama ben en başta size. Buradan yapın diye. Ne oldu? dört x altmış eksi altı x'ten büyük olmalı. Çünkü kırmızı maviden büyük. Burası kırmızı, burası mavi. Bunu bu tarafa attım. X altıdan büyük değerler. yedi, sekiz, dokuz. Kaç durum var? üç. üç bölü dokuz ne olur? bir bölü üç olur. Güzel bir soruymuş. Bu kadar. Bir soru var.
Hocam şu sağ taraftaki e, bir, dokuz, iki, sekizi bulduktan sonrasını ben anlamadım.
Heh. Denklem sistemi yaptık. Denklem sistemi. Bir şey yapmadık yani buradan. Ben buna ne dedim? X paket dedim. Şurada X paket dedim.
Bura on paketti. on eksi x paket dedim. Bir pakette dört varsa x pakette dört x olur. Büyüktür. altı ile de bunu çarpacağım. altmış eksi altı x. Ne diyor? Fazla olma olasılığı. dört x'ten altmış eksi altı x'i çıkar-, çıkarıyorsun. Bunu bu tarafa atıyorsun. on x topluyorsun ya dört x ile altıyı. altmış. Her iki tarafı ona böleceksin. X alttan büyük. Kim? yedi, sekiz, dokuz. Mantık bu. on alamıyorsun. Güzel bir soruymuş senin için. Evet, birinin daha sorusu vardı. Kimin de bu? Bakalım.
Hocam benim vardı da.
on bir altmış mı?
Ney hocam on bir altmış mı?
Telefon numaran.
Yok hocam o değil.
Bu on bir altmış bir soru atmış. Soru atan kimmiş onu merak ettim. Başka var mı?
B- Benim, e, benim hocam altmış yedi otuz altı.
Hocam on bir altmış benim.
Evet, inşallah iyi ya. Bugün söyledin ya. Yani matematik örnek soruları var ya. Bunlar YouTube'da var çözümleri. Bakabilirsin. Hangi yıla aitse. Ya, anlamıyorsan yine yaparız beraber. Çözüm var yani bunun. Öbür soruya bakalım. Nasıl döndürüyoruz ya? Evet, bu da ödev olsun. Bir dahaki dersimizde yaparız. Herkes alsın. Belki benden önce yaparlar. Çünkü ben de dersi bitirip gideceğim. Evet, ekran görüntüsünü alın. Aldınız mı?
Anladım hocam.
Evet hocam.
Tamamdır. Görüşürüz. Çözüm atarsınız bana.
Hocam bir sonraki dersi ne zaman yapacağız?
Hayırlısı bakalım. Görüşürüz.
Görüşürüz hocam.